Herkese merhabalar. Bu dersimizde Python programlama dilini biraz daha yakından tanıyacağız. Python programlama dili genel amaçlı, yani General Purpose dediğimiz bir programlama dilidir. Genel amaçlıdan kasıt aslında Python programlama dilini kullanarak birçok çeşitli uygulama geliştirilebilir arkadaşlar. Bunun yanı sıra Python'ın özelliklerine bakacak olursak Python yorumlanmış bir dildir. Bunu biraz daha detaylı göreceğiz ne olduğunu birazdan. Bir nesnelik programlama dilidir ki şu an modern programlama dillerinin neredeyse hepsi nesnelik programlama dilidir arkadaşlar. Yani nesneler üzerinde, objeler üzerinde çalışmalar gerçekleştirilir ve gerçek dünyayla, yani bizim dünyamızla bağlantısı oldukça yüksektir. Gerçek dünyadaki felsefeyi, biyolojiyi, matematik gibi kavramları kavrayanlar aslında obje oriented programlama yaparken e, sadece birbirleri arasında nasıl entegre edilir onlarla uğraşırlar. Bunun yanı sıra yüksek seviyeli programlama dilidir. Yüksek seviyeden kasıt da aslında Python'ın böyle makine dili ya da e, kendi makineye uyarlanmış dil ailelerinin dışında insan arayüzüne yakındır sentaksı. Yani yazmış olduğumuz kodlar aslında insan seviyesinde herhangi bir İngilizce bilen bireyin bile şöyle birazcık kafasını e, kafasında düşündüğünde e, kodların e, ne işe yaradığını anlayabilecek seviyededir. Yani İngilizce isimlendirmeleri doğru yaptığımız sürece Python programlama dili içerisinde aslında aşağı yukarı o programın amacı anlaşılır. Biraz daha detaya inecek olursak compiled versus interpreted farkını şöyle ben size yazdım. Şimdi compiled dediğimizde kodunuzun çalışabilmesi için derlemeniz gerekiyor. C programlama dil ailesi mesela C programlama compiled bir programming language'tir. Yani derlemeniz gerekiyor ki programı çalıştırabilirsiniz. Fakat Python öyle değil. Python interpreted olduğu için, yani yorumlanmış olduğu için kodu, kodu derlemeye gerek kalmadan arka planda derlenmesi sağlanır. Siz sadece kodu doğrudan çalıştırırsınız arkadaşlar. Örnek olarak zaten yazmışım. C programlama diliyle yazılan kodları build, yani derle yapıldıktan sonra run edilir, yani çalıştırılır. Fakat Python'da direkt kodlar run, run edilir arkadaşlar. Şimdi şöyle interpreter'a şöyle bakacak olursak görmüş olduğunuz üzere burada bizim bir interpreter'ımız var, yani yorumlayıcımız. Yorumlayıcı bizim Python source kodumuzu, yani kaynak kodumuzu, yani yazmış olduğumuz dosyalardaki kodu alır ve compiler'dan geçirir. Compiler arka planda e, onu bytecode'a çevirir ve bytecode e, Python Virtual Machine sayesinde, bu bildiğim, bildiğimiz sanal makineden sanal makine değil arkadaşlar. Bu arka planda yazılımsal bir sanal makine gibi düşünün. Python e, sanal makinesi gibi düşünün bunu. E, oraya çevirir ve kütüphanedeki modüllerinde kullanılarak kod çalıştırılır. Fakat burada ikisinin farkını görüyorsunuz. İşte C, C plus plus, Go, Fortran, Pascal gibi programlama dilleri compiled'dır. Yani dil Derlenir. Derlendikten sonra makine koduna çevrilir ve çalışmaya hazır hale getirilir. Fakat interpreted language'de, yani Python, P H P, Ruby ve JavaScript gibi programlama dillerinde doğrudan dil çalıştırılmaya hazır, hazırdır. Dil çalıştırılır ve arka planda yorumlama sayesinde Virtual Machine aracılığıyla makine koduna dönüştürülür ve programın çıktısı gözlemlenir. İnsandan bilgisayardan kastımız şu arkadaşlar. Nasıl biz mesela burada print Kaan Academy Python programlama dili eğitimini e, kodunu yazmışız. Print konsolda e, bu yazılan string'in görünmesini sağlar. Bunu derslerde detaylı göreceksiniz zaten. Ben bunu programlama dilinde yazdım. Şu anda burada bir, bir satır Python kodu görüyorsunuz. Bu kod ne yapar arkadaşlar? Konsolda Kaan Academy Python programlama dili eğitim yazılmasını sağlar. Bu kodu şu anda siz insan seviyesinde görüyorsunuz. Çünkü burada bir print yazıyor. Print ne demek? Yazdırmak demek. İçeride de bir yazı var. E ne yapıyor? Demek ki içerisindeki yazıyı yazdırıyor gibisinden yorumlayabiliyorsunuz bir insan beyniyle. Fakat makina, yani bilgisayar bunu böyle yorumlayamıyor. Onun için buradaki yazıların aslında neredeyse yani tamamının, neredeyse değil tamamının bir makine koduna, bir binary koda dönüştürülmesi gerekiyor. Yani sıfır ya da birlerden oluşması gerekiyor. Arka planda işte şu mekanizma interpreted dillerde, yani Python için arka planda şu makine koda kadar geliyor. Bu makine koda dönüştürülüyor ve bu makine kod sayesinde bilgisayardaki belli transistörlerin beş volt enerji alması neticesinde ne oluyor arkadaşlar? Ortaya e, arka planda da ekran ekran kartının da ekran kartının da kullanılmasıyla beraber siz bunu ekranda Kaan Academy Python programlama dili eğitimi olarak görüyorsunuz. Yazdığımız kodlar yüksek seviye e, kalıyor yani. Bir insanın okuyup anlayabileceği düzeyde kalıyor. Biz istersek bunu bu şekilde de kodlayıp, yani binary koda çevirip buradaki kodu o şekilde de çalıştırabiliriz. Fakat bizim amacımız ne? Tamamen yazılım dünyasını, bilgisayar dünyasını insan seviyesine çekerek, ki yapay zekada bu en önemli gelişmelerden bir tanesi. İnsanın zeka seviyesini kavuşturmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki makineleri. Ee, aynı işte bu şekilde de yazılımın geldiği programlama dünyası noktasında da biz böyle insan karakterleri, insanın okuyabileceği, anlayabileceği şeklinde yüksek seviyeli bir kod yazarak onun arka planda makine, makine diline dönüştürülmesi sağlanıyor. Biz yüksek seviyeli kodlarla, yüksek seviyeli programlama dilleriyle çalışıyoruz. Peki sadece sıfır bir harflerini bilen bilgisayar nasıl anlayacak diyor. Makine koduna dönüştürülmesi gerekiyor. Bu basamaklardan birine compilation, yani derleme işlemi diyoruz arkadaşlar. Buradaki kodu arka planda makine koduna çevirerek, yani sıfır ya da bire çevirerek bilgisayarın anlaşılması sağlanıyor arkadaşlar. Ee, peki şu sıfır ya da bir olma durumunu da şöyle kısaca ben size özetleyeyim. Bilgisayarda arkadaşlar transistörler var. Transistörler eğer enerji vermezseniz sıfır olur. Yani yanmaz, tetiklenmez. Haliyle o bilgisayar için sıfır ibaresine karşılık geliyor. Eğer siz beş volt enerji verirseniz işte iki buçuk ile beş volt enerji arasında gittiğinde transistöre de Yani volt gittiğinde haliyle o yanar konuma geliyor, tetikleniyor. Tıpkı bir anahtarı, yani ampulü açıp kapatma gibi düşünebilirsiniz bunu. Ampulü açarsanız orası bir oluyor. Ampulü kapatırsanız sıfır oluyor arkadaşlar. E, buradaki kodlar da arka planda işte ekran kartı vesaire vasıtasıyla ne oluyor? Bizim ekranda aslında şu yazıların piksel piksel görüntülenmesi sağlanıyor. Pikseller arka planda tetikleniyor. Tıpkı burayı bir satranç tahtası gibi düşünürseniz işte atıyorum bilmem kaçıncı satır bilmem kaçıncı sütundaki kırmızı led yansın gibisinden gibi düşünebilirsiniz. Böylelikle piksel piksel ne oluyor arkadaşlar? Biz bunları güzel bir şekilde böyle karşımızda görebiliyoruz. Şimdi interpreter bu şekilde dedik. Bizim kullanacağımız sistem bu aslında. Bytecode kullanılıyor arka planda. P-code portability, yani taşınabilirlik artıyor. Bu ne demek? Platformdan bağımsız, yani taşınabilirlik aslında şey, farklı makineye geçtiğiniz zaman orada onu çalıştırabiliyorsunuz. Platform bağımsızlığı yine aynı şekilde platformu değiştirdiğinizde bile bu kodun çalışması sağlanıyor. İşte aslında biz bunu böyle bytecode olarak kullanmazsak, yani kullanmazsak değil de bytecode aslında makine değişince C P U mimarisi değişmesine rağmen, yani bilgisayarın mimarisi değişmesine rağmen ne oluyor? Yazdığımız kod e, P V M sayesinde bytecode, bytecode'a dönüştürülüyor ve biz böylelikle, yani native koda dönüştürülüyor aslında. Native demek de Windows, Linux, macOS vesaire, yani native demek yerel demek arkadaşlar. Yani yerli demek, doğal demek. E, Windows'un kendine özgü mimarisi var. Yani Windows üzerinde taşınan bilgisayarların, Linux'un kendine göre işletim sistemi var. macOS'un kendine göre, yani işletim sistemi derken kendi kod yapısı var arka planda. macOS'un kendi kod yapısı var. Bunun çalıştırdığı makineler var. Yani makinenin donanımlarına ve kullanıldığı işletim sistemine bakılmaksızın P V M onu zaten arka planda hallediyor ve o makinede çalışması sağlanıyor. Böylelikle işte biz buna platform bağımsızlığı diyoruz arkadaşlar. Python kodlarını her türlü işletim sisteminde çalıştırabilir hale gelmiş oluyorsunuz. Bu tabii ki sizin detaya ineceğiniz mevzular değil. Sadece fikriniz olsun diye söylemiş olduğum bir şey. Biz sadece kodlarla ilgileneceğiz. Sadece e, arka planda bunların Python kodlarının nasıl çalıştığını bilmeniz açısından e, bu dersi çekme kararı aldım. Kullanıldığı yerleri zaten biliyoruz. Bunları daha önceden göstermiştim. Tabii bunun daha fazlası da var. Sadece bu alanlarda değil, bir sürü alanda kullanılıyor Python. Zamanla da kullanılmaya devam ediliyor. Ee, işte veri bilimi vesaire konularında da kullanılıyor. Ee, bunları zaman içerisinde görmeye çalışacağız beraber. Tabii ki çok detaylarını inemeyeceğiz buradaki konuların ama e, yani sonuçta bizim bu kurstaki amacımız Python programlama dilini öğrenmek. Zaten siz Python programlama dilini başarılı bir şekilde öğrendiğinizde bu kurs içerisinde atlamadan güzelce izlerseniz, mantığını anlarsanız daha sonrasında zaten bu uygulama alanlarına geçiş yapıp buradaki dokümantasyonları okuyup, buradaki frameworkleri inceleyip, buradaki uygulama alanlarını inceleyip ona göre kodlarınızı rahat rahat geliştireceksiniz. Önemli olan programlama dilinin mantığını tam olarak anlamak. Ondan sonra bir sonraki aşama olan uygulama geliştirme aşamasında çok rahat edeceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Python Şöyle dedik. Python'ın kullanılan şirketler ve uygulamalar, bunları zaten size söylemiştim. Bunlar Python programlama dilinin kullanıldığı şirketler arasında ve bir sürü e, uygulama alanları, yani uygulanan alanlar var Python programlama dilinin kullanıldığı. E, onu da araştırabilirsiniz Google'dan. Python'ın versiyonları var. Biz üç nokta sekiz versiyonunu kullanacağız. E, gelişmeye devam edecek versiyonlar tabii ki. Tabii ki ben böyle olağanüstü şeyler gözlemlediğimde versiyonlar arası geçişte onu da kursa dahil edeceğim. Kurs e, ben benim ömrüm boyunca güncel kalacak, merak etmeyin. Temel kurulum Python Interpreter'ı e, kur-, kurduktan sonra kullanabilecek ortamları da kur-, kuracağız arkadaşlar. Ben PyCharm kullanmayı tercih ettim. Siz isterseniz bu üç tanesinden birini tercih edebilirsiniz. Ben ilk ikisinin kurulumunu, yani PyCharm'ın Jupyter Notebook kurulumunu size göstereceğim. İsterseniz Spyder'da kurup devam edebilirsiniz. Farklı editörler, farklı I D E'ler muhakkak vardır. E, ama bunlar bizim işimizi oldukça fazlasıyla görmektedir. Özellikle PyCharm ve Jupyter Notebook, e, oldukça sık kullanılan I D E'ler, ortamlar arasındadır arkadaşlar. Bunları kuracağız ve yolumuza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Orada beş bin abone geçtikten sonra artık sizle beraber canlı yayın derslerimize ve, e, canlı yayın soru cevap kısımlarına, e, çeşitli sektördeki çeşitli insanlarla röportajlara başlayacağız arkadaşlar. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.